Merhaba çocuklar. Bugünkü ödevlerimizin çözümüne başlayacağız. Ödevlerimiz fen bilimlerindendi. Önce bir açıklama bölümü var, orayı okuyalım. Bir cismin ölçülebilen madde miktarına kütle denir. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Kütle birimi kilogramdır. Boş kabın kütlesine dara denir. Kap ve sıvının toplam kütlesi brüt kütleyi verir. Burada sıvı demesine gerek yok. Kabın içindeki neyse artık sıvı olmak zorunda değil, katı da olabilirdi. Brüt kütleden darayı çıkardığımızda net kütleyi buluruz. Net kütleyi nasıl buluyormuşuz? Brüt kütleden darayı çıkararak buluyormuşuz. Bunları biz birinci dönemki konularımızda işlemiştik. Hatırlamış olduk. Aşağıda verilen görsellerden yararlanarak maddelerin kütlelerini yazalım demiş. Birincide bir baskül görüyoruz. otuz sekizi gösteriyor. Demek ki bunun üzerine e, basan kişinin ağırlığı otuz sekiz kilogrammış. Oraya o zaman otuz sekiz kilogram yazacağız. otuz sekiz kilogram. Diğerinde yine bir kantar görüyoruz. on altıyı gösteriyor. O halde o da on altı kilogrammış bu çuval. Burada bir el kantarı görüyoruz. Yine beş. Şu anda beyaz bir çizgi var burada. Onu gösterdiğine göre demek ki şu an tartılan şey on kilogram. Devam edelim hemen. Bir terazi var. Terazinin bir kefesinde meyveler, diğer kefesindeki ağırlığa bakıyoruz. Dengede olduğuna göre bir kilogrammış. Şu an buradaki meyveler bir kilogram. Yine bir kuyumcu terazisi, üzerine altın koymuşlar zannediyorum. Ancak bu sıfır virgül beş kilogram demek zorundayız biz buna. sıfır virgül beş bir kilonun yarısı anlamında, yani beş yüz gram anlamında. Buna beş yüz gram da diyebiliriz. sıfır virgül beş kilogram da diyebiliriz. Araya nokta koyarak. İkisi de yarım kilo olduğunu gösteren sayılar olmuş oluyor. Ve diğerinde de yine bir terazimiz var. Elektronik terazi. Üzerindeki domateslerin ağırlığı üç kilogram olarak gösteriyor. Aşağıda verilen bilgilere göre istenenleri bulalım demiş. Brüt kütle bin üç yüzmüş, darası dört yüzmüş. Netini bulmamızı istiyordu. Net kütleyi nasıl buluyorduk? Brüt kütleden dara, yani kabın ağırlığını çıkarıyorduk. Dara demek kabın ağırlığıydı. O halde burada neti bulmak için brüt kütle bin üç yüzmüş, dört yüzü dara olduğuna göre çıkaracağız. Geriye ne kalıyor? dokuz yüz gram kalır ama artık kilo olmaz o. Çünkü bin üç yüz iken e, bir kiloyu geçmiş oluyor. bin gram olunca biliyorsunuz. Gerçi buraya gram da yazmamışlar ama o bir hata bence. bin üç yüz gram olması gerekirdi. Daranın da dört yüz gram olması gerekirdi. Çıkardığımızda dokuz yüz gram net kütle kalacak. İkinci de dokuz yüz otuzmuş. dokuz yüz otuz gram kabul edeceğiz biz bunu. üç yüz yetmiş gram daranın ağırlığı, yani kabın ağırlığıymış. Net kütleyi bulmak için ne yapacağız?
Brüt kütleden darayı çıkartacağız. Çıkardığımızda dokuz yüz otuzdan üç yüz yetmişi çıkartırsak beş yüz altmış kalır. Eğer zihinden çıkartamıyorsak alt alta da yazıp çıkarabiliriz. beş yüz altmış gram. dokuz yüz otuzdan üç yüz yetmişi çıkardık. sıfır, on üçten yedi çıkarsa altı, burada kaldı sekiz, sekizden üç çıkarsa beş, evet beş yüz altmış gram. Diğerindeyiz şimdi. Brüt kütle bin dört yüz elli ikiymiş. Dara üç yüz elli yediymiş. bin dört yüz elli yediden darayı çıkartırsak net kütleyi bulmuş olacağız. O da bin doksan beş gram yapıyor. Yanlış çıkarmıyorsam alt alta yazıp çıkarabilirsiniz. bin dört yüz elli ikiden üç yüz elli yediyi çıkaracağız. on ikiden yedi çıkarsa beş ve burada kaldı dört. dörtten beş çıkmaz. on dörtten beş çıkarsa dokuz. Burada kaldı üç. üçten üç çıkarsa sıfır, bir. Evet, bin doksan beş gram. Diğerindeyiz. Burada bu sefer darayı söylemiş. Dara yüz kırk yedi grammış. Net kütle dört yüz altmış altıymış. Bizden brütü soruyor. Burada da ne yapacağız o zaman? Dara ile neti toplayınca brütü bulacağız. Çünkü ikisi birlikte brüt kütle olmuş oluyordu. Yani bu sefer çıkarma değil toplama yapacağız. yüz kırk yedi ile dört yüz altmış altıyı toplayacağız. Topladığımızda da altı yüz on üç oluyor. Yanlışsa siz doğrusunu yaparsınız zaten gram. Biz şu an bunların hepsini gram olarak kabul ettik. Ona göre yapıyoruz. Net kütle bin üç yüz yetmiş ikiymiş. Brüt kütle iki bin yedi yüz kırkmış. Bizden darayı soruyor. İşte burada yine çıkarma yapacağız. Brüt kütleden net kütleyi çıkarınca aradaki fark daranın olmuş oluyor. iki bin yedi yüz kırktan bin üç yüz yetmiş ikiyi çıkaracağız. Ee, iki bin yedi yüz kırk, bin üç yüz yetmiş iki çıkarıyoruz. sekiz. Burada kaldı üç. on üçten yedi çıkarsa altı. Burada kaldı altı. altıdan üç çıkarsa üç. ikiden bir çıkarsa bir. bin üç yüz altmış sekiz gram. bin üç yüz altmış sekiz gram daranın ağırlığıymış. Bu sefer darayı söylemiş. üç yüz otuz altı. Brüt kütleyi söylemiş. Evet, bu bizim bildiğimiz zaten normal net kütle hesabı yapacağız. Brüt kütleden darayı çıkarttığımızda neti bulacaktık zaten. Çıkartırsak ne oluyor? altıdan e, alt alta da yazıp çıkarabiliriz. dokuz yüz yirmi dörtten üç yüz otuz altıyı çıkaracağız. Altına yazıp çıkaralım. üç yüz otuz altı. dörtten altı çıkmaz. on dörtten altı çıkarsa sekiz. Burada kaldı bir. on birden üç çıkarsa sekiz. Burada kaldı sekiz. sekizden üç çıkarsa beş. beş yüz seksen sekiz gram oluyor net kütle.
Bunlar birinci dönem öğrendiğimiz şeylerdi. Devam ettik. Bu sefer hacimle ilgili bir açıklama var. Sıvılar konuldukları kabın şeklini aldıkları için ölçümü kapta kapladıkları yere göre yapabiliriz. Sıvı maddelerin hacimlerini ölçmek için dereceli kaplar kullanılır. Hacim birimleri litre ya da mililitre olarak kullanılır ve gösterilir. bir litre bin mililitredir demiş bir açıklama yapmış. Yine birinci dönem öğrendiğimiz konulardan bir uygulama sayfası. Aşağıdaki silindirlerde verilen suların hacimlerini bulup dönüşümlerini tamamlayın demiş. Birinci kaba baktığımızda sıvının iki bin mililitreye geldiğini görüyoruz. Demek ki hacmi iki bin mililitre. Peki litre olarak ne yapıyor bu? iki litre yapıyor. İkinci kapta sıvının dört bin mililitrede olduğunu görüyoruz. Hacmi litre olarak dört litre yapar. Diğer kapta sıvının bin mililitrede olduğunu görüyoruz. Bunun litre olarak dönüşümünü yaparsak bir litre olur. Diğer kapta sıvımız şu anda üç bin mililitrede. Bu da üç litre yapar. Dereceli kapta kaçı gösteriyorsa sıvının hacmi o kadar demektir. Hacim yer kaplama demekti. Diğer kapta sıvı şu an üç litrede. Dikkat edelim, buna artık mililitre değil, bu litre. üç litre. Peki mililitre olarak ne olur bu sefer? üç bin mililitre olur. Diğer kap bir litrelik hacim var. Mililitre olarak bin mililitre olur. Buradaki sıvımız dört litrede şu an. dört litrenin mililitreye dönüştürürsek dört bin mililitre olur. Diğer kabımız şu an iki litrede, mililitre olarak iki bin mililitre olur. Sıvılar derece kaba konuluyordu. Dereceli kapta kaça kadar yükselirlerse orası hacim olmuş oluyordu. Şimdi verilen maddenin hacimleri bulup dönüşümleri tamamlayan diye diğer bir etkinlik var. Burada artık katı maddenin hacmini ölçüyoruz. Katı maddelerin hacmini ölçerken dereceli kaptaki sıvıdan yararlanabiliyorduk. Katı maddeyi dereceli kabın içindeki sıvının içine atıyorduk. Ne kadar yükseltirse hacmi o kadar demek oluyordu. Elmanın hacmi. Şimdi birinci şekle bakıyoruz. Birinci şekilde sıvımız şu an iki yüz mililitrede. Bakın içine elmayı atıyorlar. Attıkları zaman ikinci şekilde ne olmuş? İçine elma girince sıvının hacmi beş yüz mililitreye çıkmış. Halbuki elma atılmadan önce iki yüzdeydi. Yani aradaki fark kimin hacmi olmuş oluyor? Elmanın sebep olduğu hacim oluyor. Demek ki o elmanın hacmi o halde beş yüze yükselmiş. Ama içine elma atılmadan önce iki yüzdeydi. Aradaki fark üç yüz mililitre elmanın hacmi. Yerindeyiz. İçine silgi atılmadan önce sıvımız yüzdeymiş. Silgi atılınca dört yüze çıkmış. O halde silginin hacmi ne oluyor? dört yüzden ilk başta yüz zaten vardı. Çıkarıyoruz. Aradaki fark üç yüz. Silginin hacmi üç yüz mililitre.
Yine benzer etkinlikler. Yüzük atılmadan önce suyun hacmi ellideymiş. Yüzük atılınca yüz elliye çıkmış. O halde yüz elliye çıkmış. İlk baştaki elli zaten vardı. Aradaki farkı bulacağız biz. Aradaki fark yüz mililitre yüzüğün hacmi. Burada da yine bir taş benzeri bir şey atılmadan önce suyun hacmi yüz ellideymiş. İçine atıldıktan sonra iki yüz elliye çıkmış. Aradaki fark içine atılanın hacmi oluyor. iki yüz elliden ilk başta yüz elli idi. Aradaki fark yüz. Demek ki o yüz farkın sebebi içine atılan o taşmış. Onun hacmi o zaman yüz mililitre olurmuş. Evet, katı maddelerin hacimlerini ölçmek için dereceli kaptaki sıvılardan yararlanıyoruz. İçine atıyoruz. Ne kadar yükseltirse onun hacmi de o kadar olmuş oluyor. Maddenin halleriyle ilgili bir sayfamız var. Hacmi ve kütlesi olan varlıklara madde denir. Kalem, silgi, cetvel, kitap, defter, sözlük okulumuzda ilgili olan bazı maddelerdir. Maddeler doğada katı, sıvı, gaz halinde bulunurlar. Evet, bu bilgi notundan sonra aşağıda verilen ifadeleri ilgili oldukları hal ile eşleştirelim. Evet, ilgili olarak hal ile eşleştirelim demiş. Sayfaya sığdırmak için biraz küçülteceğim. Yine sığmadı. Evet, şimdi katı, sıvı, gaz maddenin halleri var burada. Burada da bazı özellikler var. Bu özelliklerle bunları eşleştirmemizi istiyor. Şimdi belirli bir şekilleri yoktur. Belli bir şekli olmayanlar hangisi? Sıvıların belli bir şekli yoktur. Gazların da belli bir şekli yoktur. Yani bu ikisinin de özelliği olmuş oluyor. Dolayısıyla ikisiyle de eşleştireceğiz. Akışkandırlar. Akışkanlık kimin özelliği? Sıvıların özelliği, gazların da özelliği. Gazlar da akışkandır. Bir balonun herhangi bir yerinden delik açarsak ne yapıyor gaz? Oradan akıp dışarı çıkabiliyordu. Demek ki gaz akışkan. Diğer özellik küçük tanecikli olanlar dışında akıcı değillerdir. Akıcı olmayanlar hangileri? Katılar. Bu katının özelliği. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Konulduğu kabın şeklini alanlar kimler? Sıvılar ve gazlar. Gazları da hangi kabın içine koyarsak onun şekline bürünülebilirler. Daha sonra sıkıştırılabilirler. Biz bunların deneylerini yapmıştık. İzlediyseniz birinci dönemki videolarımızda. Sıkıştırılabilirler. Ee, enjektörün içerisine sıvıyı yani suyu koymuştuk. Sıkıştıramadığımızı görmüştük. Ancak gazı koyup sıkıştırabilmiştik. Sıkıştırılabilenler sadece gazlardır. Gazlar sıkıştırılabilirler. Belli bir şekilleri vardır. Belli şekli olanlar neydi? Sadece katılar. Hacimleri sabittir. Hacmi sabit olan yine katılardır ve sıvılardır. Sıvıların da hacmi sabittir. Zaten sıvıları sıkıştıramıyoruz. Dolayısıyla eşleştirmeler bu şekilde oldu. Sizlerin de bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bazı özellikler ikisinin birlikte özelliği olduğuna dikkat edelim.
Tekrar ekranımızı biraz büyütelim. Aşağıda verilen maddenin halleri kartlarına uygun örnekler yazalım. Maddenin halleriyle ilgili e, örnekler yazacakmışız. Katı olanlara örnekler yazacağız. Katı maddeler zaten hayatımızda kullandığımız şeylerin pek çoğu katı madde, çevremizden hemen yazabiliriz. Önce günlük e, olarak ya da okulda kullandıklarımızdan yazabiliriz. Kalemimiz katı maddedir. Silgimiz katı maddedir. Defterlerimiz katı maddedir. Koltuk, evde kullandığımız koltuklar katı maddedir. Veya televizyon katı maddedir. Sıvı maddelere geldik. Burada gördüğümüz gibi su sıvı maddedir. Kolonya sıvı maddedir. Sıvı yağlar, zaten adı sıvı, sıvı yağlar da sıvı maddedir. Benzin mesela, benzin sıvı maddedir. Süt sıvı maddedir. Siz bu bölümlere kendi bulduğunuz şeyleri yazabilirsiniz. Önemli olan doğru yazmanız. Yani katıya katı, sıvıya sıvı olan şeyleri yazmanız. Mesela sıvı maddeye ben şimdi burada e, telefon yazsaydım olmazdı. Önemli olan doğru yerlere doğru maddeleri yazmak. Şimdi gaz maddelere geldik. Gaz maddeler, parfümler gaz maddedir. E, bulut, gökyüzündeki bulutlar su buharından oluşan gaz maddelerdir. Sinek ilaçları gaz maddelerdir. Evimizde kullandığımız doğal gazlar ya da tüp gazların içindeki gazlar doğal gaz, e, gaz maddedir. Ve nefes alıp verirken içimize çektiğimiz oksijen gaz maddedir. Dediğim gibi siz başka şeyler de yazmış olabilirsiniz. Önemli olan yazdığınız şeylerin doğru maddeler olması. Devam edelim. Maddenin halleri demiş. Aşağıda verilen ifadelerin doğru olarak D, yanlışları Y yazalım. Kum katı maddeleri örnek olarak verilebilir. Doğru, kum katı maddedir. Maddeler doğada üç halde bulunur. Doğru. Soluduğumuz hava bir maddedir. Doğru. Gazlar bulunduğu kabın üst tarafına yayılırlar. Bu yanlış. Gazlar bir kabın içerisine koyarsanız kabın her tarafına yayılırlar. Sadece üst tarafına yayılırlar demek yanlış. Gazlar bulundukları ortamın her tarafına, her yöne doğru yayılırlar. Buz, su, buhar farklı maddenin aynı halleridir. Buz, su, buhar farklı maddenin. Hayır, bunlar hepsi aynı maddenin farklı halleri. Yani yanlış söylemiş. Buz da sudan oluşuyor. Su zaten su kendisi. Buhar da suyun gaza dönüşmüş hali. Yani bunların üçü farklı maddelerden olmuyor. Aynı maddeden oluyor. Buz da sudan oluyor. Su zaten kendisi su. Buhar da suyun kaynamasıyla oluyor. Dolayısıyla bu yanlış söylüyor. Buz, su, buhar farklı maddenin aynı hali değil. Bunlar zaten aynı halde de değiller. Yanlış söyledi. Buz, su, buhar aynı maddenin farklı halleridir demesi gerekirdi.
Devam ediyorum. Aşağıda verilen maddelerin numaralarını bulundukları hallerine göre sepetlere yazalım. Evet, bu da yine ekrana sığmadığı için küçültelim. Evet, şöyle yapalım. Sepetler nasılmış? Katı, sıvı, gaz. Önce katıları bulalım o zaman. Katı maddeler. iki numara katı maddeye benziyor. iki numarayı katı madde sepetine yazıyorum. dört numara katı madde. Daha sonra yedi numarada ekmek var, katı madde. on numaradaki bunlar kum tepeleri gibi bir şeye benziyor. on numara katı madde ve on bir numaradaki mıknatıs katı madde, oraya yazdık. Yandaki sepet sıvıydı. Sıvı olanları yazalım şimdi. üç numara sıvı, beş numara sıvı, sekiz numara sıvı, dokuz numara sıvı. Şimdi gaz maddelere geldik. bir numaradaki bulut sıvı, şey gaz madde. altı numaradaki su buharı galiba. Evet, gaz madde altı, altı numara ve on iki numara da sanırım yine duman gibi bir şeye benziyor. O da gaz madde. Bu şekilde ilgili oldukları yerlere yazmış olduk. Evet, etkinliklerimizin çözümü burada bitti. E, hatalı yaptığımız yerleri mutlaka düzeltmiş olalım. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.